Hazır mısınız?
Hazırız.
Sizin için çok güzel Squid Game yurt dışından gelen oyuncakları deneyeceğiz bugün.
Aa, vay canına.
Evet.
Neler var, neler aldın?
Birazdan getireceğim.
Hadi eğlenelim, çok heyecanlandım Doruk. Hadi bakalım neler çıkacak acaba ya, bize neler aldın, hadi görelim.
Arkadaşlar burada Squid Game taşları. Burada da vurup düşürme taşı var. Burada da çok güzel videonun sonunda birlikte Doruk, Doruk ve babası da bilmiyor şu an bunların ne olduğunu. Squishy'larını deneyeceğiz. Ve burada da bir tane stres topu var. Bakalım bu nasıl bir şekil alacak? Arkadaşlar ilk önce Doruk'a dikili taşı vereceğim. Bakın Doruk, bu bir dikili taş.
O ne ya?
Bunu bu
Aa, biliyorum ben biliyorum, bunu izlemiştim.
Ben de biliyorum. Ben de biliyorum.
Biliyor musun?
Evet.
biliyor musun?
İzlemiştik değil mi?
Evet.
Nasıl?
Hadi babası koysun bakalım.
Bu, aa, bunu koyayım. Deneyelim hadi. Bura, bu, buraya Aa, ama durmuyor ki.
Evet, dikili taşı deneyeceğiz arkadaşlar. Squid Game oyununu oynayacağız.
Bu durmuyor.
Bakayım.
Bu durmuyor.
Aa, durmuyor.
Ha, Sultan bu durmuyor. Altına bir kitap versene orada.
Aa, bakalım kitap var mı?
Ha, o kitabı koyalım.
Hah, bu kitabı koyabilir misiniz?
Bir deneyelim.
Bir deneyin bakalım.
Deneyelim, deneyelim. Doruk babacığım şöyle koyayım. Tamam.
Aa, durmuyor.
Durmuyor bu.
Doruk yardım etsene babana.
Hah, durdu. Şöyle durdu. Biraz şöyle yapalım.
Aa, durdu.
Tamam.
Oo, çok güzel.
Şimdi kim önce? Kim?
Durun. Kim?
Peki peki kim önce yapacak?
Durun. Ben söyleyeceğim. Doruk ilk önce atacak. Doruk.
Hayır, öyle bir şey olmaz, kabul etmiyorum. Taş kağıt makas yapalım.
O zaman evet, taş kağıt makas yapalım.
Ah, taş kağıt makas var mısın?
Hadi.
Hadi. Taş kağıt makas. Aa, çat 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 çat.
Doruk kazandı.
Ez bakalım. Doruk başlıyor.
Doruk başlıyor arkadaşlar.
Hadi. Bakalım hadi.
Evet, atıyor arkadaşlar.
Atamadı.
Aa, atamadı.
Getir bakalım bana şimdi, sıra bende.
Sıra babasında.
Hadi bakalım ben atabilecek miyim?
Babası atabilecek misin?
Getir. Hop.
Bence atamayacaksın.
<laughs> İdman yapma.
Doruk, sence baban atabilecek mi anneciğim?
Bakalım. Hadi bana güveniyorsanız arkadaşlar beğeni tuşuna basın.
Bence de atamaz.
Beni desteklediğinizi bileyim ya. Beni hiç kimse desteklemiyor. Siz beni destekleyin çocuklar. Hadi atıyorum. üç, iki. Ah be. Çok yukarıdan attım ya.
Ya olmadı.
Sıra Doruk'ta.
Doruk sıra sende hadi.
Sıra Doruk'ta. Hadi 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 hadi. Hızlı olalım, hızlı hızlı.
Atan kazanır, atan kazanır.
Kedi kedi gel gel. Hadi bakalım.
Doruk hızlı.
Zıplayan kedi.
Gel buraya.
<laughs>
Gel buraya. <laughs> Seni kedi seni. Seni.
At bakalım.
Sen kedi çocuk musun pijama askerlerdeki gibi? At bakalım.
At bakalım. Oo, tam atıyordun Doruk.
Aa! Şimdi bende, şimdi bende, şimdi bende.
Yan geçti. Sıra babasında.
Şimdi ben atıyorum. Hadi bakalım bu sefer şöyle yapıyorum.
Aa, babası kazandı arkadaşlar.
Ben yaptım Doruk.
Dikili taşı düşürdü.
Doruk sıra sende. Bir daha yapalım mı?
Doruk.
Bir tur daha.
Sen yenemedi.
Bu son.
Bir tur daha. Hadi bir tur daha.
Bu son.
Ama taş kağıt makas. Kim başlayacaksa. Doruk gel.
Hayır, Doruk'ta sıra. Doruk'ta.
Doruk gel anneciğim, hadi babanın yanına. Ha doğru, sıra Doruk'ta.
Gel babacığım. Gel bakalım. Şimdi sana öğrettiğim gibi at babacığım. Hadi bakalım. At. Aa, olmadı.
Aa, olmadı.
Bir daha var. Annesi at orada yanında taş.
Aa, benim yanıma gelmiş arkadaş.
Doruk şöyle.
Atıyorum.
Bak nasıl. Şimdi arkadaşlar Doruk'a öğreteyim, o bilmiyor.
Hop, attım.
Bak şöyle bak babacığım. Şöyle tutacaksın. Tamam bak şu taşı. Şu ucu tam o taşa bakacak. Elini böyle uzatarak atacaksın. Tamam mı? Birazcık da havadan. Hadi tut benim söylediğim gibi.
At bakalım.
Yap bakalım. Aa! <laughs> Gel babacığım sarılalım.
Aa, harikasın Doruk.
Sarılalım.
Çok güzel.
Evet, şimdi ikinci oyunumuzda.
Babası bir kere gö-
Hazır mısınız? Doruk ve babası başarılı.
Evet.
Bu işi başarıyla baş...
Bir kere gösterdim hemen yaptı, gördünüz mü? Bir kere gösterdim.
E, aferin Doruk.
Aferin benim oğluma.
Bu işi başarıyla hallettiniz.
Çok güzel.
Sıra ikinci roundda.
Ne var acaba ya? Doruk ne var acaba babacığım? Ne var?
Getireyim mi? Hazır mısınız?
İkinci oyunu çok merak ediyorum. Hadi getir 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 getir.
Arkadaşlar şimdi ikinci oyunumuzda taş oyunu götürüyorum. Kırmızı ve siyah. Beş taş oyunumuzu getirdim. Alın bakalım. Kırmızı kimin olsun, siyah kimin olsun?
Benim.
Aa ben seviyordum kırmızıyı.
Kırmızı.
Bana ver ya Doruk. Ya of.
Ben Galatasaraylıyım ya, sen de Galatasaraylısın.
Aa beş taş. Çok renkli. Şunlara bakın çocuklar. Bizim çocukluğumuzda da vardı ama böyle Korelilerinki gibi değildi. Biz de oynardık.
Şimdi babası sen bu oyunun nasıl oynandığını biliyor musun?
Doruk sen biliyor musun bu oyunu?
Ben bilmiyorum.
Hiç, hiç oynamadı. Bak
Ben
Doruk
şimdi ben şöyle
bilmiyorum.
hiç bilmiyor. Babası bakalım biliyor mu?
tut, atıyorsun bunları. Tamam mı? Böyle tutuyorsun bak böyle.
Bence babası da bilmiyor ama.
Bana bunu teyzem öğretmişti. Çok oynardık böyle. Bak bak bak. Bak Doruk. Biz böyle yapacağız. Bunun bir tanesi alıyorsun. Doruk havaya atıyorsun. Hop. Ah kapmaya çalışıyorsun. Tamam mı? Bak.
Kapamadı baban.
Böyle bir. Önce bir tane. Sonra hop. İki tane.
Oo, aldı baban.
Sonra hop hop hop. <laughs> Böyle yapmıyoruz ama unutmuşum ya. Çocukken çok güzel yapardım.
<laughs> Hadi bakalım Doruk.
Hadi bakalım. Hadi. Şimdi önce birlikte yapalım. Tamam mı? Hadi. Yapman önemli değil. Önemli olan eğlenmemiz çocuklar. Önemli olan bir şeyi başarmamız değil ki. Önemli olan oradan keyif almak. Hadi oyundan tad al.
Doruk hadi yapabilirsin bence sen.
Hadi. Tut bakalım.
Bence şöyle yapalım.
Ne yapalım?
Şöyle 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 çevirelim taşları.
Olmaz. Şimdi bak şunu bir yapalım. Bunun oyununu sana göstereyim. Sonra senin istediğini yaparız. Al elini. Hepsini al. Hepsini eline al. Tamam. Şimdi avucunun içine tut. Yavaşça yere bırak. Heh. Şimdi bir tanesini al. Onu çok yükseğe değil. Havaya şöyle bir elini at bakalım. Şöyle tutmaya çalış. Yapabilir misin? Biraz daha yavaş. Biraz daha, biraz daha yavaş.
Tuttum.
Heh, şimdi aferin. Şimdi şöyle yap.
Ya elime
Şimdi şöyle yapmaya çalışacaksın bak. Alırken hop yerden bir tanesini kapmaya çalışacaksın. Kap, bak bir tane bak. Hop hop.
Havaya atıp anneciğim yerden bir tanesini kapacaksın.
Hızlı. Hop hop. Bak. Görüyor musun böyle? Hop hop. <laughs>
ya şöyle kepçe gibi alıp havaya atacağım.
Ha bak. Hop hop.
Bak.
Hop hop. Bak. Hop hop.
Babası bu işi başarıyla gö- görevi başarıyor ama Doruk maalesef.
Hop hop. Aa. Bak böyle böyle hop. Doruk bak bir de böyle vardı bak bak bak. Bak şöyle şöyle şöyle.
Doruk elinde zıplatma anneciğim, elinde tutmaya çalış.
Bak şimdi bak bak şöyle. Şunu yapayım mı çocuklar bakın filmde vardı ya son böyle herkesin elendiği, izleyenler bilirler. İzleyenler beğeni tuşuna bassın görelim kaç kişi izlemiş. Böyle yapıyorlardı. Aa yapamadım.
Aa, maalesef.
Çünkü neden? Bu işin sırrı yavaş ve dikkatli atmakta. Bakın şimdi bak. Bak bak Doruk bak nasıl yapacağım. Aa yine yapamadım. Çocukken.
Elin çok düz. Biraz daha oval olması lazım elinin.
Aynen çocukken çok güzel yapardım. Çok hızlı atıyorum ya. Çok hızlı atıyorum çocuklar ya.
Hadi babası becerebilecek mi?
Bunu yapabilenler, yapabilenler yorumlara yazsın ya. Biz yapam ben yapamıyorum. Eskiden yapardım, unutmuşum.
Aa, bir tanesi geldi.
Aa. Bir tanesi de.
Doruk sen de elini arkasına koy anneciğim.
Avucumuzu şöyle açmamız gerekiyor.
Avcundan at, arkayı döndür.
<laughs> Bak böyle.
Ama yapamam ya.
Döndürebilecek misin?
Aa bir tane taşım kayıp. Tamam. Şimdi son kez deniyorum.
Benim de benim de taşım çok bir tane.
Yapabilirim. Yapabilir miyim acaba?
Bence yapabilirsin.
Heyecanlıyım.
Sana güveniyoruz.
Hadi bakalım.
Doruk hadi sen de.
Aa bir tanesi kaldı.
Aa!
Neyse. Var mı başka sırada?
Ama güzeldi.
Taşım yok. Ben benim bunun bir de
Ah, sen kaç taş var?
Doruk, babam beş taşı bir tanesi mi çaldı? Ne yaptı?
Aa, çalmadım ya.
Aa.
Beş taş.
benim benim şu kareli olan da var olması lazım.
Yerleştirelim. Hadi yerleştirelim bakalım eksik var mı?
Bak eşik.
Yerleştirelim bakalım eksik var mı?
Yerleştir ama anneciğim, yerleştirmeden eksikliğini bilemezsin.
Oradan anlaşılır. Ben yerleştiriyorum. Tamamını yerleştiriyorum.
Yerleştir bakalım.
Vay canına. Burası da oldu. E yokmuş bak eksik. Kapatalım hadi annemize verelim. Evet, sıradaki oyunu çok merak ediyorum ya.
Evet.
Sen merak ediyor musun?
Sıradaki oyun.
Nedir?
Şimdi oyun değil. Size farklı bir şey getireceğim ve onu deneyimleyeceksiniz.
Aa.
Olur mu?
Sürprizlerle dolusun bugün hayatım ya.
Evet, bugün sürpriz günü.
<laughs>
Şimdi Doruk ama yapabilir mi bilmiyorum sizce. Bakalım.
Ne, ne geliyor acaba Doruk, ne geliyor?
Evet.
O ne ya? Trenin içinde.
Arkadaşlar.
Tine
Ne bu?
Söylemeyeceğim. Kendiniz keşfedin bakalım bunu.
Bu ne ya? Bu nasıl bir şey Doruk?
Doruk, babam bir yoklasın bakalım. Sonra sen bir dene bakalım.
Bu ne ya?
Bu neymiş acaba?
Ne bu? Doruk sen anladın mı bunu bir şey?
Hı hı.
Bir bak bakayım.
Cıvıtlayan bir şeymiş.
Cıvık.
<laughs> Çubuklu yapmış.
<laughs> Bu ne de?
Ah!
Aa, bu ne? <laughs> Doruk şunlara bak.
Aa! Arkadaşlar bu ne böyle?
İçinde neler var? Sıktır sıktır. Şöyle sıktır. Aa çok değişik. Doruk yapsana bir, yapabilir misin?
Doruk sen yapabilecek misin?
<laughs> Çok güzel bu.
Hadi baban yapabildi.
Aa Doruk çok güzel.
Aa Doruk çok güzel yaptın.
Ben bu hayatım ben bunu çok sevdim.
Bu stres topu arkadaşlar.
Ben böyle tra- ben bunu trafikte araba kullanırken benim için mi aldım öyle sinirlendiğim zaman bunları böyle sıktırayım.
Bence evet.
<laughs>
Sana, tam sana göre şu anda. Doruk da bence. Doruk'a göre de yani.
Şuna bakın çocuklar.
Çok eğlenceli.
Çok güzel değil mi? Buradan çıktı bak. Vık vık.
Uy.
Ama çok güzelmiş.
Wow, harikaydı.
Al bakalım bunu da ben. Al sen de kalsın.
Sıra son.
Ne var ya? Daha bitmedi mi?
Arkadaşlar sıra son sürprizime geldi.
Aa.
Hazır mısınız? Bunu çok bu bu çok değişik bir şey yani.
Daha var mı ya? Ne kadar çok kalmış.
Bunu nasıl deneyimleyeceksiniz bilmiyorum.
Aa.
Arkadaşlar su kişilerini götürüyoruz. Alın bakalım. Bunlar ne sizce?
Aa bunlar?
Hadi bilin bakalım. Sizce ne olabilir bunlar Doruk?
Oreo. <laughs> Ben çok severim.
Aa, oraya.
Bana bisküvi mi aldın? Hemen yiyeyim bari.
Evet, bisküvi aldı. Hadi ye bakalım.
Hemen yiyeyim bari. Açayım. Aç, nasıl açayım? Niye bunu poşete koymuşlar ya bunun?
Aa,
Bu ne ya? Bu ne yumuşak yumuşak Doruk. Şuna bak.
aa bu bir oraya.
Aa, bu ne?
Ah!
Bu nasıl bir şey?
Yiyorsun. <laughs>
Hayır. Aa, bu, bu ke- yapıyorum yine kendi haline geliyor. Bu bozulmuyor hiç şekli.
Evet, kendi şeklini alıyor bunlar. Su kişi bunlar.
Ne kişi?
Su kişi.
Su kişi mi?
Evet, bunlara su kişi deniyor.
O ne? Kedi patisi mi?
Aa, kedi sıktır bakalım arkadaşlarına bir.
Göz... Oynamış bir daha almıştı senden gizli.
Ah, sen benden gizli aldın, oynadın mı? Ay, şu kedi çok güzel Doruk, sıktırır mısın biraz?
Onu sıktır, ben de bunu sıktırayım bakın.
Çok eğlenceli arkadaşlar bu.
Arkadaşlar şuna bakın. Kedi patisi. A, a, hiç bozulmuyor ya.
Kedi patisi sıktır sıktır babası. Aynı şekli alıyor, evet.
Hiç bozulmuyor.
Harika. Doruk nasıl, beğendin mi? Kedi nasıl? Gerçek kediye benzemiyor mu?
Evet, gerçek kediye benziyor.
Ay beyaz bir kediye benziyor arkadaşlar.
Baksanıza buna.
Ay bu çok değişik.
Yapış yapış. Arkadaşlar nereye yapıştığını göstereyim size.
Ay bakın arkadaşlar, aynı şekli alıyor.
Ha hadi.
Evet arkadaşlar, bu videomuz çok güzel deneyimler yaptık.
Ben bunu çok sevdim ya.
Babası çok beğendi. Ben de bunu çok sevdim kediyi. Arkadaşlar ben çok eğlendim bu videoyu çekerken. Çok güzel Squid Game oyunları denedik ve çok güzel güzel yurt dışı oyuncakları deneyimledik. Doruk çok mutlu oldu. Arkadaşlar bu videoyu beğenmeyi
Kanalımıza abone olmayı,
Ne? Çinçan basmayı, yorum yazmayı unutmayın.
unutmayın.
hoşçakalın.
Hoşça kalın.
Hoşçakalın. Bu video gelmesini istiyorsanız beğenin.
Beğenin.